Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. L G S soru çözümlerine basit makinelerin genel özellikleriyle devam ediyoruz. Bu videomuzda neler varmış hemen bakalım. Arkadaşlar bu videomuz basit makinelerin genel özellikleriyle ilgili ve bunlarla ilgili bakalım nasıl sorular sormuşuz. Diyor ki basit makinelerle ilgili aşağıda verilen ifadeler hangileri doğrudur? Kuvvetten kazanç sağlayabilirler. Evet arkadaşlar, basit makineler kuvvetten kazanç sağlaya, sağlamak için tasarlanmış daha çok e, basit aletlerdir. E, yoldan kazanç sağlayabilirler. Evet ama e, burada şuna dikkat edelim. Kuvvetten kazanç sağlıyorsa yoldan kaybettirir. Yoldan kazanç sağlıyorsa kuvvetten kaybettirir. Yani ikisinden aynı anda kazanç sağlamaz. Yani birinden kaybettiriyorsa mutlaka diğerinden kaybettiren aletlerdir. Az kuvvetle çok iş yapar. İşte burası çok tehlikeli. Arkadaşlar hiçbir zaman basit makineler işten ya da enerjiden kazanç sağlamaz. Sebebi de çok net. Geçen sene e, iş konusunu öğrenmiştik. İş kuvvet çarpı yol demekti arkadaşlar. E, basit makine kuvvetten kazandırıyorsa yoldan kaybettiriyor. Dolayısıyla bunların çarpımı hiçbir zaman değişmiyor. Bu yüzden iş ya da enerjiden hiçbir zaman kazanç sağlamaz. O yüzden birinci ifademiz doğru, ikinci ifademiz doğru ama işten kazanç sağlar ifadesi yanlış arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki olmalıdır arkadaşlar. Evet, basit makinelerin genel özelliklerini e, özellikle burada vurgulamak istiyorum. Kuvvetten kazanç sağladığı oranda yoldan kaybettiren aletlerdir. E, yoldan kazandırıyorsa kuvvetten kaybettirir arkadaşlar. Aynı oranda sağladığı için e, kazanç ve kayıp oranı aynı olduğu için iş ya da enerjiden kazanç olmaz. Evet, birinci sorumuz böyleydi arkadaşlar. İkinci sorumuz da yine e, bunların ilkeleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki hangisi basit makinelerin genel özellikleriyle ilgili yanlıştır demiş arkadaşlar. Basit makineler az parçadan oluşur ve kas gücüyle çalışır. Evet, burası önemli. Arkadaşlar kas gücüyle çalışması önemli. Çünkü e, hiçbir elektronik alet, yani elektrikle çalışan bir alet bir basit makine sayılamaz. Kas gücüyle çalışması önemlidir ve az parçadan oluşur. Doğru. Basit makinelerin e, makineler bir işin yapılma süresini kısaltabilir. Evet arkadaşlar, yani bununla e, daha kısa sürede bir iş yapabiliriz. Ama bu işten kazanç yapıldığı anlamına gelmez. Evet, bir işin yapılma süresini kısaltabilir mi? Evet, kısaltabilir. E, basit makineler iş yapma kolaylığı sağlayabilir. Arkadaşlar kuvvetten kazanç sağlaması, bazen yoldan kazanç sağlaması, bazen işin yapılma süresini kısaltması, bunların hepsi iş yapma kolaylığı sağladığı durumlardır zaten. Evet, D şıkkına bakın, az enerji harcayarak çok iş yapılmasını sağlayabilir demiş. Yani enerjiden ve işten kazanç olduğunu söylemeye çalışıyor. Hiçbir zaman arkadaşlar basit makinede az enerjiyle çok iş yapılmaz. O yüzden bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Bize yanlışı soruyordu. Evet.
Ee, özellikle iki örnekte de enerjiden ya da işten kazanç olmamasıyla ilgili vurgularda bulunmak istiyorum. Çünkü e, bunun genel özellikleriyle ilgili sorularda zaten en çok da e, bu kısım vurgulanır. Seçeneklerde bir, iki, üçte mutlaka enerjiden kazanç ya da kayıp gibi bir ifade karşımıza çıktığında bunun hemen yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Peki, evet, basit makineler e, ile ilgili olarak ifadeler verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi doğru olanı arıyoruz. Peki bakalım neler var? Basit makineler bir enerji türünü başka enerji türüne dönüştürebilir. Mesela neyi? Ee, işte bizim vücudumuzda depolanmış olan kimyasal enerjiyi kas gücüyle arkadaşlar potansiyel enerjiye dönüştürebilir, kinetik enerjiye dönüştürebilir. Başka enerji türlerine dönüştürebilir mi? Evet, kesinlikle doğru. Basit makineler iş ya da enerjiden kazanç sağlayabilir demiş. Bakın yine aynı şeye vurgu yapıyoruz. İş ya da enerjiden kazanç sağlamazlar arkadaşlar. O yüzden iki yanlış. Evet, kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan da kazanç vardır demiş. Bakın yoldan da kazanç değil, yoldan ne olacak? Kayıp vardır demesi lazımdı. O yüzden arkadaşlar bu da yanlış. Bize hangileri doğrudur demişti. O zaman cevabımız yalnız bir olmuş arkadaşlar. Ee, sadece birinci ifademiz doğru. Peki hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, e, yanda verilen basit makine ile ilgili olarak. Şimdi bir defa bu aletin ne olduğuna bir bakmamız gerekiyor. Bizim aletimiz arkadaşlar aslında bir sabit makara. Bunu nereden anladık? Çünkü arkadaşlar bir nokta etrafında serbestçe dönebiliyor ve e, yük yükselse, hareket etse bile e, makaramızın olduğu konum hiçbir zaman değişmiyor. Zaten adının sabit makara olması demek yüke göre ya da kuvvete göre konumunun değişmemesinden kaynaklanıyor. Evet, sabit makara olarak adlandırılır. Evet arkadaşlar, sabit makaradır. Kuvvetin büyüklüğünü ve yönünü değiştirebilir. Şimdi arkadaşlar kuvvetin büyüklüğünü değiştirmesi demek e, kuvvet kazancı ya da kayıp olması anlamına gelir. Oysa ki sabit makaralarda karşısına astığın yük ne kadarsa yükü kaldırmak için uygulayacağın kuvvet de o kadardır. Yani kuvvetin büyüklüğünü değiştirmez. Ama kuvvetin yönünü değiştirme konusuna değinelim. Kuvvetin yönünü nasıl değiştirebilir? Bakın siz kuvveti aşağı doğru uyguladığınızda bunun yük üzerindeki etkisi yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla kuvvetin yönünü burada değiştirmiş oluyor. Yani siz e, kuvvetin yönünü değiştirme ifadesini şöyle düşünmenizi istiyorum. Genel manada. Bu, bununla çok sık karşılaşacaksınız çünkü. Kaldıraçlarda da karşılaşacağız, işte makaralarda da karşılaşacağız. Şunu düşünmenizi istiyorum. Bu makara olmadan önce Ben bu cismi e, kaldırabilmek için, yani yukarıya hareket ettirebilmek için nereye doğru kuvvet uygulamam lazım? Yukarı. Peki bu makarayı kullandıktan sonra şu an kuvveti uyguladığım yön neresi? Aşağı. Dolayısıyla demek ki ben aşağı doğru kuvvet uygulayarak bu cismin kaldırılmasını sağlamışım. Demek ki kuvvetin yönünü değiştirmiş. Yani tekrar diyorum. E, ileride kaldıraçlar konusuna geldiğimiz zaman da e, ben bunu tekrar edeceğim. Kuvvetin yönünü değiştirmesi olayı şu demek. E, Siz bu cismi, bu makarayı kullanmadan önce ya da bu basit makineyi kullanmadan önce cismi kaldırabilmek için yukarı doğru kuvvet uyguluyordunuz. Ama şimdi makarayla birlikte aşağı doğru kuvvet uyguluyorsunuz. Dolayısıyla yönünü değiştirmiş diyebiliriz. Ee, daha basit bir tanımıyla. O zaman burada kuvvetin büyüklüğünü değiştirir ifadesi olduğu için ifade yanlış. Yoksa yönünü değiştirme ifadesi doğru ama büyüklüğünü değiştirme e, durumu olduğu için ifade yanlış. Yükü yerden iki metre yükseltmek için bir metre çekmek yeterlidir demiş. Arkadaşlar burada kuvvetten kazanç olmadığı için yoldan da kayıp ya da kazanç olmaz. Yani e, eğer bir sistem kuvvetten kazandırıyorsa yoldan kaybettirir bir basit makine. E, eğer kuvvetten kaybettiriyorsa da yoldan kazandırır. Şimdi burada ikisi de olmadığına göre, kuvvet kazancı da kaybı da olmadığına göre, çünkü yükümüz yüz Newtonsa bunu dengelemek için ya da hareket ettirmek için uygulayacağımız kuvvet de yüz Newton. Dolayısıyla kazanç ya da kayıp yok. O zaman demek ki yükü iki metre yükseltmek istiyorsam ipi de iki metre çekmem gerekir. Yani sabit makarada cismin ne kadar yükselmesi isteniyorsa uygulanması gereken, yani ipin çekilme miktarı da ona eşit olmalıdır. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Bize hangileri doğrudur dediği için yine cevabımız ne oldu? Yalnız bir doğru arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi burada e, basit makinelerle ilgili olarak demiş ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu ifade önemli. Giriş kuvveti ne demek? Çıkış kuvveti ne demek? Arkadaşlar e, giriş kuvvetini genel anlamda şunu şu şekilde ifade etmek istiyorum. Giriş kuvveti senin basit makineye uyguladığın kuvvetin büyük büyüklüğü. Yani giriş kuvveti eşittir. Neymiş? Bizim uyguladığımız kuvvet. Peki çıkış kuvveti ne? Arkadaşlar çıkış kuvveti dengeleyeceğiniz ağırlığın büyüklüğü olabilir. Yani dengelediğiniz ağırlığın ya da kaldırdığınız ağırlığın büyüklüğüne biz çıkış kuvveti diyoruz. Yani eğer sen e, büyük bir kuvvet uygulayarak küçük bir ağırlığın dengelenmesini sağlıyorsan sen bu sistemde kuvvetten kaybediyorsun demektir arkadaşlar. Yani tekrar ediyorum.
E, küç-, büyük bir kuvvet uygulayarak küçük bir ağırlığı dengeliyorsan, bakın çünkü arada büyüktür işareti var. Diyor ki giriş kuvveti çıkış kuvvetinden büyükse sistem kuvvet kazancı sağlar diyor. Ee, arkadaşlar kuvvet kazancı sağlamaz, kuvvetten kaybettirir bu sistem. Çünkü büyük kuvvet uygulayarak küçük bir ağırlığı dengelemişsin demektir. O zaman sistemin kuvvet kazancı sağlaması için ne olması lazım? Çıkış kuvvetinin giriş kuvvetinden büyük olması lazım. Yani az kuvvet uygulayarak büyük bir cismi dengelemek lazım. İşte buna kuvvet kazancı deniyor. O zaman demek ki e, birinci cümle yanlış arkadaşlar. Peki giriş kuvveti e, küçük, çıkış kuvveti ise, yani çıkış kuvveti daha büyükse, işte bu bizim dengeleyeceğimiz ağırlık demekti. Bu da bizim uygulayacağımız kuvvet demekti. Evet, demek ki ağırlık büyük kuvvet olursa, yani küçük kuvvetle büyük ağırlığı dengelersek bu ne demek oluyor? Kuvvetten kazanç var demek. Bu sistem kuvvetten ne yapar? Kazanç sağlar demek. Peki kuvvetten kazanç sağlarsa ne yapar? Yoldan da kayıp vardır bu sistemde. Evet. Peki kuvvetten kazanç sağladığı için yoldan da kaybettiriyor. Ne diyor devamında? Cismi bir metre yükseltmek için kuvvet uygulanan yer daha çok hareket ettirilmelidir. Evet, kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp olmalı. O zaman demek ki cismin yerden bir metre yükselmesini sağlamak için e, kuvvet uyguladığımız yerin arkadaşlar daha fazla hareket ettirilmesi gerekiyor. Bu yol kayıp olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla doğru bir ifade arkadaşlar. ikide doğru söylemişiz. Peki giriş kuvveti çıkış kuvvetine eşitse, yani bu sistemde ağırlık kadar kuvvet uygulamışsak o zaman sistem ne kuvvetten kazanç vardır ne de kayıp var demektir. Dolayısıyla kuvvetten kazanç veya kayıp yok demektir demiş. Evet, kuvvetten kazanç ya da kayıp yok demektir. Doğru. O zaman bizim ifademiz bu da doğru olduğuna göre iki ve üç olmalıdır arkadaşlar. Evet. Burayı iyi anladığım, anlamamız gerekiyor. Arkadaşlar giriş kuvveti ve çıkış kuvveti hikayesi önemli. Giriş kuvveti bizim uyguladığımız kuvvet, çıkış kuvveti dengeleyeceğimiz ağırlığın, yükün değeri oluyor. Eğer siz küçük kuvvetle büyük bir ağırlığı dengeliyorsanız kuvvetten kazanç sağlıyorsunuz demektir. Ama birinci cümlede büyük kuvvetle küçük ağırlığı dengelediğimizi söylüyor. O zaman kuvvetten kaybediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar birinci cümle yanlış, iki ve üç doğruydu. Umarım durumu anlamışızdır. Peki hemen sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz basit makinelerin genel özellikleriyle ilgili son soru. Burada tabii ki e, hareketli ve sabit makaradan da birer tane örnek koydum. Şu şekilde.
Evet, şekildeki sistem dengededir. Şimdi arkadaşlar makara, bir makara sistemi var. Evet, makarada eğer yük makaranın ortasına asılmışsa demek oluyor ki bu yükün yükselmesi makaranın hareket etmesine bağlı. Dolayısıyla sen F kuvvetini çektiğinde, F kuvvetini bu tarafa doğru uyguladığında makara bu yöne doğru dönmeye başlayacak ipin üzerinde ve iple birlikte arkadaşlar makara yukarı doğru dönerek ilerleyecek. Makara yukarı doğru çıktıkça ona bağlı olan yük de yukarı doğru çıktığı için biz bu makaraya hareketli makara deriz. Hareketli makara. Neden hocam? Çünkü yük ona asılı. Yük ortasına bağlanmış. Yük onunla birlikte yükseliyor. Makarayla birlikte yükseliyor. Peki avantajları neler? Arkadaşlar bakın, yükü iki tane ip dengelediği için e, hareketli makarada yük yüz Newtonsa e, iki ipe paylaştırıldığı için yük bizim uyguladığımız kuvvet bunun yarısı olur. Yani elli Newton'u bu ip, elli Newton'u bu ip paylaşır ve dolayısıyla her zaman kuvvetten kazanç sağlayan bir sistemdir hareketli makalar, makaralar. O zaman peki kuvvetten kazanç sağlıyorsa yoldan da kayıp var demektir. Yani ne demek oluyor bu? Yükü yerden bir metre yukarıya çıkarmak istediğin zaman ip iki metre çekilirse ancak yükün bir metre çıkmasını sağlar. Yani kuvvetten ne kadar kazanıyorsan yoldan o kadar kaybediyorsun. Yani yüz Newton'u elli Newton'la dengeledik. Evet, bu başlangıçta çok güzel. Yani az kuvvet uygulayarak sistemi dengede tuttuk. Tamam. Peki yükü yukarıya çıkarmak istediğimiz zaman e, bizim kuvvet uyguladığımız ip daha fazla çekilirse ancak yük yukarıya e, istenilen oranda çıkartılabilir. Bu da kuvvet yoldan kayıp olduğu anlamına gelir. Peki bu sistem hareketli makara olarak adlandırılır. Evet doğru, yazdık zaten. Kuvvetin değeri yükün değerinin yarısına eşittir. Evet bakın, kuvvetin değeri yükün yarısının değerinin yarısına eşittir. Bu da doğru. Yükü yerden bir metre yükseltmek için ipi iki metre çekmek gerekir. Evet onu söyledik işte. Bu da yoldan kayıp olduğu anlamına geliyor. Kuvvet kazancı iki kat olduğu için yol kaybı da iki kattır arkadaşlar. Eğer kuvvetten dört kat kazanç sağlayan bir sistem olsaydı o zaman bu da yoldan dört kat kayıp demekti. Yani yükü bir metre yükseltmek için o zaman ip dört metre çekilmeliydi. Ne kadar kazanıyorsak yoldan da aynı oranda kaybediyoruz. Bunu unutmayalım. Ee, dolayısıyla bir metre yukarıya çıkarmak için ip iki metre çekilmelidir ifadesi de doğru. Dolayısıyla üç e, cümlemiz de doğru. Sorunun cevabı bir, iki ve üç olur arkadaşlar. Evet, bugün basit makinelerin genel özellikleriyle ilgili e, bu özelliklerden bahsetmeye çalıştık. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.